Evet, şimdi Histolab'ın içerisindesiniz.
Müjde Hocam, şimdi bu elimdeki çubuklar ne işe yarıyor? Gösterme çubuğu mu bunlar?
O evet, işaretleme çubukları şu an kullanılmıyor.
He?
Şu an amacımız, yani bu geliştirme aşamasında olduğumuz için birbirinizi gördünüz. İçeride öğrenci olduğunu düşünüyorsunuz. Birbirinizi öğrenci olarak düşünebilirsiniz.
Şimdi Italy Colosseum, Jamaica Bob Marley Museum.
Evet.
Ha, şimdi hem tarihi hem İngilizceyi anlatabiliriz mi? Ya da hem İngiliz çocuklarına hem Türk çocuklarına ya da dünya çocuklarına konuyu anlatabiliyor muyuz?
Hocam o zaman Atilla
Anlatabilir miyiz? Ne hissederler acaba bilemiyoruz da siz ne hissedersiniz?
Hocam neyin ne olduğunu anlatsın mesela. Dilek hocam da çevirsin gibi.
Ha.
Mesela Bob Marley Museum'un içine girebiliyor muyum?
Yok hocam.
Henüz giremiyorum ama ilerleyen zaman mesela Kolezyum.
Giremiyoruz. Şimdi amacımızı anla bakalım, neymiş bu?
Şimdi mesela aynı anda şimdi İtalya Colosseum'un önüne gelip Atilla Hocam burası ile ilgili bana bilgi verebilir.
Evet.
Hı hı.
Sonra onun yanında Island Rock of
Sol tarafında.
Hı hı. Sonra Irak, then yeah, İran, Tabiat Bridge.
Irak'ta İmam Ali Türbesi.
Şimdi bunlar ne olabilir sence Dilek?
Şimdi hocam mesela ben işte tarih öğretmeniyim. İmam Ali Türbesi'nin bulunduğu yeri anlatayım. Dilek hocam da bunu öğrencilere İngilizceye çevirir.
Hı hı. Yeah.
Yani
Sonra ne var? Kanallar, Temple var, tapınak var, Taj Mahal var, Iceland var, Sculpture var. Hungary, aa Hungary. Bridge var. Bakıyorum. St. Peter Square meydanlar var. Aslında tarih, evet tarihi bilgiler verilebilir ama çoğu da sanki ülkelerin böyle landmarkları gibi değil mi? Hani evet, o işte landmark diyoruz ya hocam.
ülkelerin tanınmış sembolleri. Evet.
Mesela onlarla ilgili de konuşulabilir. Mesela kültürel farklar konuşulabilir. 2-3 tane temple ya da 2-3 tane köprü varsa compare edilebilir, kıyaslanabilir, değil mi?
Evet.
Camiler, mimari yapı konuşulabilir. Mesela var hocam bir İran'daki Tabiat Bridge var, köprü. Bir de şeyin neydi o? Macaristan'daki köprü var. Onlar konuşulabilir. Tarihi yapıları konuşulabilir.
Mesela Mısır'daki piramitler var. İmam Ali'nin türbesi var mesela.
Hı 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 hı.
Sonuçta piramitlerin içerisinde bir tapınak var veya Firavun mezarları var.
Hı hı. Değil mi? Şey de var hocam, camiler var. Mesela camilerin dediğim gibi tarihi konuşulabilir. Hangi ülkede olduğu, mimari yapıları, kaçıncı yüzyıldan, kuleler görüyorum. Kazakistan'daki tower var.
Evet, modern şehirler onlar da yeni tarz şey.
Geçmişle şimdiki modern şehir yapısı konuşulabilir mi hocam? Mesela Parliament Building var, binalar.
Konsepti söyleyeyim mi?
Dur şimdi ben bakacağım.
Ana Tower. Söyle bakalım arkadaşım.
Dünyanın yedi harikası tanıtımı. Bir de 7K, yani dünyanın yedi harikası böyle dönem dönem değişiyor.
Hı hı.
Adayları bir arada tutan bir şey, uygulama.
Heh, tamam. Evet. Çünkü değişiyor dediğin gibi.
Hı hı.
Tamam, o zaman güncellenebilir de bir yapı.
Çok güzel oldu. Evet.
Tamam. Dünyanın yedi harikası ve aday olan yapılar.
Evet. Şimdi bu uygulamayı Avrupa'da herhangi bir öğrenciye anlatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada şey bölge belirleyebiliyoruz ama bölge belirleme developer'ın işi, yani geliştiricinin işi.
Hı hı.
Siz sadece o bölgedeki insanları baz alıp ders yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hem kültürümüzü tanıtmak turizm açısından hem coğrafik açıdan ya da İngilizce kullanarak tabii ki hani çocukların İngilizce öğrenmesini de sağlayabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Olabilir, neden olmasın?
Çok yönlü yani.
Sonuçta İngilizce eşittir kelime bilgisi ve şöyle bir baktığın zaman sadece başlıklarda bile bir sürü kelime var.
Hmm.
Genel kültür açısından da bence çok faydalı. Ülkeleriyle beraber yazılmış olması. Şeklin etrafında dolaşabiliyor muyum?
Hocam şu an mesela ben bir şeyin içine girdim bu.
Dolaşabiliyorsun da
Girdin mi? Ben de deneyeyim.
Evet.
Dur, ne
ama içeri girip dışarı <laughs> çıkamıyorsunuz bazen.
Çıkamadım vallahi.
Söyleyeyim yani.
Ha,
Çıkamıyorsanız uygulamadan çıkacaksınız.
ha, evet.
Şey geliştirme aşamasının yani şöyle, orası geliştirme aşaması ya, biz oralara daha özellikle bakmadık yani. Sadece şu an kullanılabilirliğine bakıyoruz. Ay çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ay Allah razı olsun.
Tamamdır hocam.
Çok sağ olun.